Kıyamı da unutma bak. İlk günden kimse kimseye avans vermez. Meliha yenge yüzün düşmesin. Ha giderken şuradan caneriklerden de al, poşete koy.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Necip.
Ha, ne haber Feridun?
Sabahtan beri seni arıyorum. Elazığ yarışlarına iki sağlam tekim var. Diğerlerine de sen bak. Ortak bir şey yapalım.
Ha yok. Ben artık şey yapmıyorum, bilmiyor musun?
Oğlum tekler jokeyden. Adam çocukların üzerine yemin verdi. Elazığ yarışlarının kralı sensin Necip. Ya bak ikisi benden. Sen dört ayağa bakacaksın.
Şok edin ha?
Meliha yengeye söz verdin Necip.
Ya benim sözüm var. Yapmıyorum artık öyle şeyler.
Gel sen şöyle. Cebinden beş kuruş çıkmayacak.
Yani öyle de olsa şimdi...
Ya hadi be, benim için be, benim için oyna.
Senin için ama.
Heh.
Heh. Al. Çiçek gibi kupon oldu be. Ya oynamayın şunları ya. Bak ben bıraktım, rahatladım. Nefesim açıldı. Merdiven çıkamıyordum önceden.
Eyvallah Necip. Tamamdır abi, hallettim.
İkna oldun değil mi?
Olmaz mı abi, sen Necip'e at yarışı de.
At yarışından kazandım bilecek. Yarın götür parayı vereceksin, tamam mı?
Tamam da abi, niye bu kadar oynuyorsun? Götür ver.
Ya yüzüm yok Feridun. Hem her tarafta polis kaynıyor, görmüyor musun? Yakalasın beni. Ben her şeyin planını yaptım. Yarın uzayacağım buralardan zaten. Durup dururken başımı derde sokmayayım. Tamam.
E madem bu kadar riskli niye uğraşıyorsun abi?
Ya Feridun, dolandırdığım adamları tanımaz etmezdim. Tanıdım ve dolandırdığım tek adam Necip oldu. Arkadaşımdı. Abi derdi bana. Ya her şeyin bir usulü varmış. Yeminle söylüyorum rüyalarıma geliyor. Uyku haram oldu bana ya. Yok yok. Ben onun parasını ödeyeceğim kardeşim.
Vallahi helal olsun abi, sevinecek karı.
İyi tamam. Hadi akşama görüşürüz. Hadi.
Görüşürüz abi.
Hadi.
Vitamin tabağınız geldi Süheyla Hanım. Pardon. Bunları ye, yarına kendini toplamazsan bak adam değilim.
Ay Rıza'cığım, Rıza'cığım ellerine sağlık. Ne kadar güzel görünüyor. Da artık meyve yemekten midem ekşidi Rıza.
Bır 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 bır. Yiyeceksin ki iyileşeceksin. Hepsi organik bunların.
Aa, ben seyrediyordum.
Bitti artık. Artık dinlenme uyuma vakti. Bunları ye bitir ondan sonra hemen uyu.
Organik diye herhalde. Çabuk toparladım ben. Hemen toparladım yani. Sen de artık gönül ferahlığıyla gidebilirsin Adana'ya. Seni de işlerinden alıkoydum.
Gönlüm gönlünden uzakta rahat etmez ki. Benim servetim sensin Süheyla'm.
Kaç gün sonra bir ayağımı uzattım ya.
Ne güzel böyle değil mi baş başa aşkım? Karışan yok, görüşen yok.
Hmm. Ben böyle baş başayken, yalnızken yani daha çok aileymişiz gibi hissediyorum.
Hmm.
Annen evde olunca bir misafir gibi oluyorum ben bu evde.
Hiç kendi evimiz olamadı ki. Yani kirayı bile hiç denkleştiremedik.
O da olur be. Var bakalım kafada bir şeyler.
Aman Necip aman. Olmazsa olmasın. Sen şu işi bırakma, ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.